Merhabalar, Arzumun Keyifli Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kek hazırlayacağız. Kekimizde süt yok, yoğurt yok. Onun yerine cennet hurması kullanacağız. Cennet hurması da biliyorsunuz faydaları oldukça fazla olan bir meyvemiz. Ve kekimize de harika lezzet kattığını düşünüyorum. Ve tarifimi sizinle paylaşmak istedim. Umarım sizlere de damak tadına uyan bir kek tarifi olması dileğiyle hemen tarifime başlıyorum arkadaşlar. Karıştırma kabımın içerisinde üç adet yumurtam var. bir su bardağı artı şöyle büyük bir çay bardağı da toz şeker kullanacağım. Siz burada e, damak tadınıza göre şeker miktarını ayarlayabilirsiniz. E, hurmalarımda biraz şeker oranı fazla olduğu için e, şöyle iki su bardağı normalde keklere şeker kullanıyordum. bir buçuk su bardağı kullanmış olacağız. Güzelce üç adet yumurtamızla toz şekerimizi güzelce çırpalım. En az üç dakika beş dakikada olursa kekimizin kabarmasında daha güzel bir fayda sağlayacaktır. O yüzden hemen yumurtamızla kekimizi çırpma işlemine başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi şöyle güzelce şekerimiz eriyene kadar yumurta ve şekerlerimizi çırptık. Ben tereyağı kullanacağım arkadaşlar. İsterseniz bir su bardağı e, sıvı yağ tercih edebilirsiniz. Margarin de olabilir, tereyağı da olabilir. üç seçenekten birini tercih edebilirsiniz. Ben bugün e, tereyağı kullanacağım. Ölçüsü de bir su bardağı kullanımıdır. İçerisine gene damak tadınıza uyacak şekilde tarçın. Ben biraz bolca kullanıyorum. Ve hurmalarım arkadaşlar bayağı bir büyük benim. Ee, şöyle şöyle bir hurmalar diyeyim. Bir buçuk hurma olgunlaşmış. Hepsini ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Yani hurmalarımı bir doğrayıcıdan geçirmedim arkadaşlar. Öyle bıçakla birkaç kez parçaladım. Zaten bayağı bir olmuştu. Hemen şöyle iki su bardağı unum var. Devamında duruma göre ekleyeceğim. iki pakette kabartma tozu kullanıyorum. Hemen yine şöyle bir karıştıralım. Bir iki buçuk bardağı tamamlayalım.
Kalıbımı margarinle yağladım arkadaşlar. Fırın ayarım yüz seksen dereceye vereceğim. Alt üst pişirme yapacağım. Kontrollü bir şekilde pişireceğim. Şimdi tekrardan arkadaşlar bunu güzelce bir mikserimle bir güzel çırpacağım. Kıvamına tekrardan bakalım. Evet, şöyle bir, bir dakika kadar çırptım. Şöyle kenarında da kalmasın. Bu akışkanlık yeterli olacaktır kıvamı. Ben içerisine birazcık şöyle fındık kırıkları da eklemek istiyorum. Ceviz de olabilir. Elinizde ne varsa, olmazsa da arkadaşlar sorun değil. Mutfağımızdaki malzememize göre kekimizi yapabiliriz. Dediğim gibi yağı sıvı yağda ya da margarinde kullanabilirsiniz. Farklı meyvelerle de yapabilirsiniz. Portakalla da yapabilirsiniz. Hemen kalıbımıza alalım. Ben şöyle uzun bir kalıp kullanacağım. Yuvarlak kalıp da tercih edebilirsiniz. Borcama e, yapabilirsiniz. Bazen elimizde yoğurdumuz, sütümüz olmuyor arkadaşlar. Kek yapacağız. Hani nasıl yapabiliriz? Süt yok, yoğurt yok. Dediğim gibi onun yerine bir portakalı da bu şekilde kabuklarıyla beraber kullanabilirsiniz. Gene cennet hurması varsa seviyorsanız. Yani şöyle sulu olan süt ve unun yerine geçecek bir meyveyi da yine o görevi yapacaktır. Bu şekilde kekimizi hazırladık. yüz seksen derece fırın ayarında alt üst pişirmeye vereceğim. Kekler ortalama kırk dakika kırk beş dakika arası pişme süresi değişebiliyor arkadaşlar. Fırınınızın markasına göre de değişecektir. O yüzden kontrollü bir şekilde en sonunda bir kürdan testi ya da bir bıçağın ucuyla ya da bir çatalla pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Kekimizi pişirelim. Servisiyle sizinle birlikte olacağım.
Evet, kekimiz pişti. Kekimi ters çevirdim. Ee, ben üzerine tahin kullandım. Eğer size tahini seviyorsanız, ben özellikle e, cennet hurmalı e, keklerimde ya da muhallebilerimde tahini çok yakıştırıyorum. Çok da seviyorum. E, siz de seviyorsanız üzerine biraz tahin, varsa fındık ya da ceviz kırığı. Ben e, Antep fıstığım vardı. Onunla şöyle bir süsledim, görselliği güzel olsun diye. Umarım tarifimi denediğinizde çok beğenirsiniz. Damak tadınıza da uyan bir tarif olması dileğiyle. Ee, yeni tariflerde, yeni lezzetlerde tekrardan birlikte olma dileğiyle. Kendinize iyi bakınız diliyorum. Ee, abone olursanız kanalıma da ayrıca çok teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı. Şimdilik hoşça kalınız.